Merhaba arkadaşlar. Emniyet kemerlerimizi belli bir kullanımdan sonra e, geri sarmamaya başlıyor. Şu an biz bunu elimle ittirdim emniyet kemerimizi. Şu an bu şekilde. Şimdi açayım. Sorunu göstereyim. Mesela örnek böyle çektik ve bıraktığımızda emniyet kemeri geri sarmıyor. Bunu elimizle itmemiz gerekiyor. Veya burada kapının arasında sıkışabiliyor bu şekilde. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Bir tane silikon sprey aldık. Bunu emniyet kemerimizi sonuna kadar çekeceğiz ve bunu silikon spreyimize, kemerimize uygulayacağız ve sonucu göreceğiz. Koltuğumuzun kirlenmemesi için silikon spreyi sıkacağımız için bir örtgüyle örteceğim. Koltuğumuzu kirlenmesin diye üzerine örttükten sonra emniyet kemerimizi sonuna kadar çekip önce birikmiş olan o tozu ıslak mendil veya herhangi bir temiz bez yardımıyla sileceğim. Ondan sonra da silikon spreyimizi uygulayacağım. Kemeri sonuna kadar çekiyorum. Şu an kemerimizi sonuna kadar çektim. Bunu ıslak mendil yardımıyla şöyle üzerindeki birikmiş olan toz varsa bunları temizliyorum. Şimdi silikon spreyimizi alıyoruz. Kullanmadan önce çalkalıyoruz. Silikon spreyimizi çalkaladıktan sonra kapağını açıp e, kemerimize uyguluyoruz. İç taraftan uyguladım biraz. Zaten sarmayan bölüm yaklaşık bir altmış yetmiş santim kadar yer kalıyordu. Fazlasına sıkmayacağım. Şimdi bırakayım. Şimdi bunu birkaç kere alıştırmak için hareket ettireceğim. Şimdi bırakıyorum. Arka koltuktan da çekelim. Nasıl olduğunu görelim. Şimdi arka taraftan kemerimizi sonuna kadar çekiyorum. Şu an sonuna geldi. Şu an biraz alıştırıyorum. Tekrar. Son zaten. Şu an sorun kalmadı. Yapmamız gereken bu kadar. Biz zaten e, silikon spreyi fazla uygulamadık. Tabii ki eğer isterseniz biraz daha sıkabilirsiniz. Yani bu kadar yeterli. Sonuçta orada yağ birikmesi de olmasın. Üzerinize belli bir süre sonra kendini çekeceği için herhangi bir üzerinize, elbisenize bulaşma riski de olmayacaktır. Ama başka yağlayıcı türü e, V D kırk veya buna benzer şeyler kullanırsanız onlar üzerinize bulaşabilir, sıkıntı yapabilir. En iyisi silikon spreyidir. Biraz bekledikten sonra e, silikon spreyimizi emniyet kemerimizi iyice çektiği için birkaç defa da ben sonrasında alıştırdım. Ve şu an tam anlamıyla kemerimiz düzeldi.
Şu an çektim sonuna kadar. Geri bıraktığımda yani herhangi yan döşememizi sökmemize gerek yok. Ekstra bir şeyler yapmamıza gerek yok. Çünkü e, emniyet kemeri sarmadığında muayeneden de geçmiyor çoğu zaman. Sıkıntı oluyor. Bu şekilde basit bir silikon spreyle bu işi halledebilirsiniz. Yapmamız gereken bu kadar. Benzer videolardan haberdar olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.